İyi günler. Ee, şimdi where sorgusuna değineceğim. Where sorgusu select veya select'in türevleriyle beraber kullanılabilir. Şöyle bir e, örneğin bir query açalım. Select select yıldız from satışlar diyelim. Bir satışlar tablosunu e, çağıralım önce. Bir sorgulayalım. Execute ettim. Gördüğünüz gibi sekiz yüz otuz satırdan oluşan bir e, tablomuz var. Şöyle bunu bir çok diyeyim, bir new query diyeyim tekrardan. E, gelelim bunu alalım şuraya. Şimdi bunun yanına şöyle bir şey yazmak istiyorum. Tamam, ben bu tabloyu çağırmak istiyorum ama işte where diyelim ve e, örneğin sevk şehri belli bir şehir olanları veya sevk ülkesi belli bir ülke olanları alalım diyeceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Buraya geldim. Where sevk ülkesi eşittir. Örneğin Fransa var ya başta. France diyelim. Şöyle çağıralım. Execute ettiğimde bakın yetmiş yedi satır geldi. Sevk ülkesi sadece Fransa olanlar geldi. Gördüğünüz gibi. Burada bakın bütün hepsi var. Burada sadece Fransa olanlar var. Bunu execute etmemişim. Burada sekiz yüz otuz satır var. Burada sadece Fransa olanlar var. Veya bunu Brezilya seçebilirsiniz. Örneğin şöyle Brezilya yaptınız. Brezilya seçtiğiniz yere Brezilya olanlar gelecek. Veya bunu yıldız değil de işte şöyle yapabilirsiniz. Sevk adı, e, sevk adresi ve sevk ülkesi olarak seçebilirsiniz. Execute ettiğinizde bakın bu şekilde Brezilya, sadece Brezilya olanlar seksen üç satır olarak gelecektir. Ee, veya direkt ben sevk ülkesi Brezilya olanları getirmek istiyorum ama bu kolon çıkmasın diyorsanız direkt bunu silersiniz. Yine size aynı seksen üç satır gelir ama Brezilya Brezilya şeklinde, e, çoklayan bir kolon gelmez. Bunu da yapabilirsiniz. Örneğin sevk başka neyi vardı? Şehri vardı. Sevk şehrini çağıralım. Where e, sevk ülkesi Brezilya. İşte and diyelim mesela, buraya bir and çekelim. E, daha sonra böyle sevk şehri eşittir Resende diyelim. Execute ettiğimde bakın sadece e, sevk şehri Resende olanlar gelmiş oldu. Bu şekilde e, and'le de bağlamış olduk. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, iyi günler. Kolay gelsin.